Hmm, ne onun adı?
Ne?
Bu aletin adı ne?
Mey.
Mey. Bize mey dinletisi mi yapıyorsun? O zaman biraz uzun hava yap. Ne çalıyorsun?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey mi?
Hmm.
<laughs>
Uyduruk.
E, kıymetli dostlar, her dakika araç içerisinde e, yapım ve söküm yapmıyoruz. Biraz kızımla eğlenelim istedik. Biraz mey üfleyelim istedik. E, mey, mey öğreniyor değil mi? Ben de mey öğreniyorum. Ben de mey çalmaya çalışıyorum. Kızım da çalıyor. Çal bakalım. Aferin kız. Biraz da ben deneyebilir miyim?
Dene. Bir de bir şey söyleyeyim mi?
Söyle yavrum.
Orayı da bakın yeni mesela orayı da yaptık. Usta da çağırdık.
Evet. Yatak odamızın bir duvarı daha bitti değil mi?
Evet.
Onu da hazırladık. Onu da boyadık. Ee, artık tavanı komple kapatma zamanı geldi.
Evet.
Değil mi? Çalabilir miyim sence?
Kıymetli dostlar, merhabalar. Bugün aracımızın alt katından sizlerle görüşüyoruz. Hep üst katı gösteriyorduk biliyorsunuz. Bugün alt kata geldik. Üst kattan bazı enerji kablolarını aşağıya doğru çekmemiz gerekiyor. Bazı veri kabloları, bazı kembas kabloları, aracın üzerindeki elektrik sistemini ilgilendiren bazı yedek ve teknik kablolar ve diğer yaşam enerjisiyle ilgili yaşam akülerinden gelecek kırk sekiz volt, on iki volt ve iki yüz yirmi volt enerji kablolarını çekeceğiz. Ancak aracımızın alt kısmı oldukça dağınık ve kirli. Bunun da nedeni şu, genelde üst katta çalışmalar yapıyoruz biliyorsunuz. Ama alt katta da depo gibi kullanıyoruz. Bir de malumunuz bölgemizde çok fazla depremden dolayı yıkım oldu. Yıkımdan dolayı aracımız çok fazla toz aldı. Bugün biraz onları süpüreceğiz, temizleyeceğiz ve tesisat çekecek hale getireceğiz. Şu direkt zaten çok olacak. Bu arada size şunları göstereyim. Bunlar B M W'lerin e, şuradaki biliyorsunuz araç üstlerinde ne var? Bir güneşlik var. Güneşin içerisindeki aynanın etrafındaki lambalar. Biz bunları yeniden tasarlayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi bu lambaları. Ben aracın e, direkt kendi sistemiyle çalışan iç aydınlatmalarını bununla hazırlayacağım. Bununla da ilgili videolarımızı ilerleyen zamanlarda göreceksiniz. Bu oldukça güzel bir tasarım olacak. Size de belki fikir verebilir. Şimdi tavanın bu bölümünde eklemeli bir şekilde çalışacağız. Yani e, elimizdeki lambrinin boyuna göre değil de kimisini kısa kimisini uzun yaparak birbirine kilitlendirmeyi sağlayacağız. Böylelikle hem mukavemet e, artmış olacak hem de her yerde ek yerleri görünmemiş olacak ve daha temiz bir işçilik duracak. Gerçi onların hepsini biz daha sonradan kapatacağız. Yani ben çivi izlerini özellikle tamamını e, zımpara yaptıktan sonra özel bir şeyle yeniden macunla kapatıp ondan sonra kullanmaya başlayacağız. Ve bu bölümler boyalı olacak. Şu bölümde ahşap renginde kalacak. Çok görünmeyecek ama yine de elimden geldiğince temiz bir işçilik yapmak istiyorum. Nedeni şu, yarın öbür gün sıkılabiliriz ondan. Onu yeniden kaldırıp e, ahşap bölümünü çıkartmak isteyebiliriz. Ya da isteyebilirler. Belki benden sonraki insanlar. Onun için de hemen biz ona göre bir plan dahilinde gideceğiz. Onun için ilk buradaki parçayı hemen yapacağım. Yani şuradaki ahşabı hazırlayacağım. Kısa parçalar dediğim gibi çok kolay oluyor. Hemen alıştırabiliyorsunuz ama uzun parçalar oldukça zor. Tavan biraz zor gidecek. Zaten onu biliyorduk. Ama iyi gidiyoruz yine. Tutturalım hemen çivi tabancamızla. Şöyle tutturalım.
Dostlar, buradaki delikleri açtık. Lambiri yerine alıştırdık, tutturduk. Şimdi ben enerji verdim. Bakın burada lambalarımız yanıyor. Bunları sökeceğiz. Şöyle. Daha evvelden biliyorsunuz bunların hepsini düzenine hazırlamıştık. Şuradan L E D'i söküyoruz. L E D lambayı yatağına hazırlıyoruz. Ve bakın bingo. Kitap gibi oldu diyelim. Sonra buradan da şöyle yeniden devreye bağlayacağız. Bakın oldu. Hemen bunu hazırlayalım. Şuradan kablomuzu geçirdik. Tırnaklarımızı açtık. Hemen bu lambayı da hazırladık. Sıra burada. Tırnağından aldık. Şöyle kablomuzun ucunu buradan geçirdik. Şöyle bakın çok güzel oturdu. Bu da hazır. Buradaki lambamızı hemen alıştırıyoruz. Söktük. Kablomuzu hemen buradan geçiriyoruz ve mandallı tırnaklarımızı yerleştirdikten sonra şöyle çok hafif döndüreceğiz ki bu da yerlerine otursun. Harika oldu ve enerjiyi veriyoruz. Oldu. Yani e, günlerce bununla uğraştık. Görüyorsunuz, biliyorsunuz bir önceki videolarımızda, daha önceki videolarımızda. E, tavanda epey emek verdim ama şimdi inşallah meyvelerini alıyoruz. Gördüğünüz gibi lambalar takıldı, devreleri kuruldu. Hepsi birbirine nizami bağlandı. Hepsinin ucunda makaronları var. Lehimlendi. Arkasından burada izole bantla kapandı. Ve şimdi içeriye fazlalıklarını koyacağız. Hem izolasyon boşluğu var burada, hava alabilecek. Hem de herhangi bir arıza durumunda bunu söküp e, lambayı değiştirip, adaptörünü değiştirip yeniden e, kullanabileceğiz. Bence oldukça iyi oldu.
Tavan çalışmalarına gelince tavanı bitirdikten hemen sonra duvarlara başlayacağız. Ancak ben bu videodan sonra muhtemelen sizin için bütünleşik bir tavan videosu oluşturmaya çalışacağım. Eğer vaktim olursa. Böylelikle tavanın nasıl bir serüvenden geçtiğini sizlerle tek videoda paylaşmış olacağım. Ee, rica ediyorum videolarımızı teknik gözle de izlemenizi istiyorum. Belki sıkıcı gelebilir ama lütfen sıkılmayın. Çünkü hayallerinizi gerçekten yapmak istiyorsanız burada bulabileceğiniz içerik en açık içeriktir. Bilginiz olsun. Yani ben şöyle bir çalışma yapmıyorum. Yani bu metre, ben bunu ölçüyorum demiyorum. Biliyorsunuz elimden geldiğince her şeyi size detaylarıyla anlatmaya çalışıyorum. Ha, anlatmadığımız yerler var mı? Tabii ki var. Onlar için de bize özelden ulaşabilirsiniz. Ben onun için şimdi size burada Instagram hesabımı veriyorum. Bana oradan özelden yazarsanız istemiş olduğunuz soruda teknik destek de benden alabilirsiniz. Bütün tecrübelerimi sizinle paylaşırım. Çünkü biz bilginin paylaştıkça çoğalacağına ve insanlığı mutlu edeceğine inanıyoruz. Sizleri de bu şekilde bekliyoruz.